Merhaba arkadaşlar, ben Şükrü. Ee, bir önceki videoda hatırlarsanız iletişim panelinde mesaj göndermeyi yapmıştık. Bu videoda da admin paneline gelen mesajları e, listeletip bu mesajları silme işlemini yapacağız. Şimdi bakıyorum, mesajlar sayfam var mı? Yok. Hemen bir mesajlar sayfası ekliyorum. İsmi de mesajlar nokta A S P X olsun. Admin master page'i kullanacağım. Evet, mesajlar nokta A S P X'im geldi. Şurada buna link olarak bakalım, zaten mesajlar nokta A S P X olarak vermişiz. Evet, hemen mesajlar sayfamıza başlayalım. Onun öncesinde sayfamızın bir tanesinden panel kopyalayalım. Yine şu açılır panelimizden olsun. Hemen şurayı kopyalayalım. Mesajlarımıza da panelli şekilde yapalım ve A S P panelimizi kapatalım. Düzenlemelerimizi yapalım. Silelim click eventlerini. Click eventlerini siliyorum çünkü tekrar baştan oluşturacağız, yoksa hata veriyor. Şuraya mesajlar artı diyelim. Şuraya da mesajlar eksi diyelim ismine. Ee, duyuru ekleme değil, mesaj paneli diyelim direkt. Mesaj panelimiz. Evet, şöyle gelelim bakalım. Mesaj panelimiz hazır. Hemen girelim ana sayfaya. Eğer page nokta isPostback eşittir false ise ne yapıyoruz? Panelimizin ismi duyuru ekle diye kalmış. Neyse, false yapıyoruz ve mesajlara geçiyorum. Artıya tıkladığım zaman visible'ım true olacak. Eksiye tıkladığım zaman da panelim false olacak. Evet, şu şekilde işlemimizi tamamladık. Ee, şimdi sıra mesajları buraya çekmeden bunu hemen bir data list ekleyerek yapalım. Panelimizin içine hemen ben bir data list atıyorum.
Geçtim şu tarafa. Data listemizin boyutu yedi yüz piksel olsun. Hemen düzenleyelim. Evet, yedi yüz piksel oldu. Hemen basitçe tablolarla bir tasarım yapalım. Ee, ad, soyad, e-mail, tarih üç tane sütun olacak. Bir de silme işlemini yapacağımız bir simgemiz de olsun en sağda. dört tane olsun diyelim. Evet. Şu şekilde bu yedi yüz pikseldi. Şuna boyut olarak iki yüz piksel diyelim. Aynı şekilde buna da boyut olarak iki yüz piksel diyelim. Aynı şekilde üçüncüye de boyut olarak iki yüz piksel diyelim ve en son tablomuzda boyut olarak yüz piksel ona da kalsın. Evet, ben buralara birer tane label ekliyorum. Label bir, label iki, label üç, dördüncüye de temamızdan sil butonumuzu ekleyelim. Bunun boyutunu birazcık küçültelim. yirmi dörde yirmi dört olsun. Hatta bunu sağa yaslı diyelim. Text align right. <coughs> Evet, şu şekilde olsun. Hatta şu label'ımızı kalın yapabiliriz. True diyelim. Ad soyad biraz daha kalın olsun. Şunların da font size'ını biraz düşürebiliriz. E-mail on iki piksel olsun. Tarihte on iki piksel olsun. Ad soyad on altı piksel olsun.
Hatta on sekiz piksel olsun. Pardon. on sekiz piksel yaptık. Evet, bir tane de ben aşağıya atıyorum. Bu da gelen mesajımızı gösterecek. Şunu hemen birleştirelim. Modify Merge Cells. Buraya bir label daha atıyorum. Label'ımın da ismi iletişim içerik olsun. Şunlara da evallerini verelim. Eval iletişim ad soyad. İkincisi eval iletişim e-mail e-mailimiz olsun. Şu da eval iletişim tarih olsun. Tarih formatını hemen düzenleyelim. İki süslü parantez sıfır iki nokta üst üste gün gün ay ay yıl yıl yıl. Evet, şöyle bir şey yapalım. Şunun rengini de değiştirelim. Şöyle sarıya yatkın bir şeyler yapalım. Farklı olsun isim. Evet, şu şekilde tasarımımız tamam. Bir boşluk bırakalım her mesajdan sonra, hatta iki boşluk bırakalım. Şu şekilde bir tasarım yapmış olduk. Hemen bu bilgilerimizi iletişimden çekelim. S Q L command yazmadan önce gerekli kütüphanelerimizi yazalım. Data nokta S Q L client. Evet, bağlantı stringimizi oluşturalım. Evet, şimdi çekelim bu S Q L command'la mesajlarımızı. C M D mesaj eşittir new S Q L command diyoruz. Virgül bağlan nokta bağlan Evet. Select seçiyoruz. Yanlış yazdık. Select yıldız from iletişim, bütün mesajları çek ve cmd mesaj nokta pardon data reader'ımızı oluşturalım ki data reader'ımızı data liste aktaracağız. Dr mesaj eşittir cmd mesaj nokta execute reader diyelim. Data listemize isim vermedik muhtemelen. Hemen verelim. Data list'e mesaj olsun. Data source'una data reader'ımı aktarıyorum ve data bind ediyorum. Hemen çalıştıralım. Deneyelim. Paneli açıyorum. Gördüğünüz gibi bir tane deneme mesajı atmışız. Bir tane örnek bir mesaj tekrardan atıp bakalım hemen. İletişime geçiyorum ben. Merhaba, bu sitenin kodlarını gönderebilir misiniz diye adı soyadını yazalım. E-mail adresi de şükrügaya et hotmail nokta com diyelim. Gönderdik. Mesajımız alındı. Hemen admin paneline gidelim. Mesajlar bölümüne geçiyorum. Evet, mesaj panelimi açtığım zaman Şükrüğaya diye geldi. Şükrü Gaya'nın mesajı, mail adresi, tarihi ve bu sitenin kodlarını gönderebilir misiniz diye bir mesaj atmış. Evet, mesajlarımızı bu şekilde çekiyoruz. Şimdi bir de bu mesajları hemen silme işlemini de yapalım. Mesaj panelimizde her şeyle bitsin. Silmeden önce bu sil butonuna mesajlar sayfasına link göndermemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde a href eşittir mesajlar nokta A S P X link olarak parametre olarak iletişim I D'yi göndereceğiz tabii ki, eşittir eval İletişim I D, ayrıca neyi göndereceğiz ve işlem eşittir sil diyeceğiz. Evet, parametrelerimizi gönderdik. Hemen gelelim şuraya. Eğer demeden önce e, tanımlamalarımızı yapalım. İletişim I D'yi çekeceğiz çünkü öbür taraftan, diğer sayfadan ve ayrıca işlemi de öbür sayfadan çekeceğiz. Şöyle yapalım. İletişim I D eşittir request nokta query string iletişim I D diyeceğiz. İşlemi de eşittir request nokta query string işlem diyelim. Evet. Eğer silme işlemi gerçekleşmişse şöyle yapalım. S Q L command C M D sil eşittir new S Q L command diyelim. Bağlan nokta bağlan. Neyle yapıyoruz? Delete from iletişim. Burada niye bir hata verdi? Tekrar yazalım. S Q L command C M D sil eşittir new S Q L command diyelim ve sorgu cümleciğimizi de yazalım. Silme işlemini delete from iletişim tablosundan yapacağız. Neye göre? İletişim I D'miz eşittir bizim gönderdiğimiz iletişim I D'ye göre silme işlemi yapacak ve C M D sil nokta execute non-query diyerek çalıştıralım. Sildikten sonra da response nokta redirect ile yine mesajlar sayfasına dönsün.
Öncelikle bakalım mesajlar sayfamıza bir. Şu anda iki tane mesajımız var. Ben deneme mesajını silmek istiyorum. Hemen açalım mesajlar sayfamızı. Evet, gördüğünüz gibi iki tane mesajımız var. Deneme mesajını sil butonuna geliyorum. Sil dedim. Yine mesajlar sayfama yönlendi. Açıyorum. Gördüğünüz gibi deneme mesajım gitmiş. Hemen veri tabanına da gelip bakalım. Evet, gördüğünüz gibi deneme mesajım silindi.
Sıfır yirmi
Evet, deneme mesajını sildik. Ve mesaj panelimiz de bu kadar. Silme işlemini de yaptık. Ayrıca mesaj panelimizin altına da bir div boşluğu bırakalım. Diğer sayfalardaki olduğu gibi şu şekilde kopyalıyorum. Sayfamın en altına yapıştırıyorum. Evet, panelimi açtığım zaman şu şekilde gözüksün. Sanki altında bir şey varmış gibi. Diğer sayfalarda olduğu gibi. Evet, gördüğünüz gibi panellerimiz, hatta makale düzenleme panelinin altına biraz fazla koymuşuz. Onu da düzenleme yapalım hemen. Evet, şu divimiz. Şu divimizin altında bir tasarımda bir şurada bir fazladan bir şey var. Şöyle yapalım. Şunu yirmi diyelim. Evet, şu şekilde tamam. Evet, mesaj panelimiz de bu kadar. Ee, gördüğünüz gibi e, mesajlarımızı iletişim kısmından atıp silme işleminde gerçekleşmiş olduk. Bu videomuzda bu kadar.